Antalya Büyükşehir Belediyesi yangın afet bölgesinde bulunan Akseki, Alanya, Manavgat, Gündoğmuş ve Gazipaşa ilçelerinde yangından etkilenen vatandaşların mağduriyetlerini gidermek için su borçlarına yönelik bir karar aldı.
Hatta içecek sularınıza Ya adam seni.
Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek Başkanlığı'nda toplanan ASAT Genel Kurulu'nun aldığı kararla yetki verilen ASAT Yönetim Kurulu söz konusu yerleşim yerlerindeki 804 abonenin güncel su ve atık su borcunu tamamen sildi. Aynı kapsamda 15.402 abonenin borcuysa 1 Eylül'den itibaren 3 ay süreyle faizsiz olarak ertelendi. Kurulun aldığı karar doğrultusunda ayrıca yangından etkilenen, hasar gören veya yenilenen yapılardan abonelik ve montaj bedeli ücreti alınmayacak.
Ayağı.
Gel çocuk da biz gelelim.
Hayır, gidelim bayağı.